Videodan herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış Şimşek. Bugün evde köfte nasıl yapılır onu anlatacağız. Tarife geçiyoruz. Önce malzemeler: yarım kilo kıyma, baharat, tuz, bir miktar bayat ekmek, bir tane yumurta, bir tane soğan, biraz sarımsak, İsterseniz dereotu ya da maydanoz da koyabilirsiniz. Malzemeler bu kadar. Yapılışına geçiyoruz. Yapılışı: sarımsaklarımızı blender'a koyuyoruz. Sonra içine soğanımızı doğruyoruz. Üzerine bayat ekmeklerimizi de ekliyoruz. Bayat ekmek miktarı yarım ekmek kadar olabilir. Ve bu malzemeleri blenderda iyice karıştırıp parçalıyoruz. Parçalama işlemi bittikten sonra bu karışımımızı derin bir kaba döküyoruz. Ve üzerine yarım kilo kıyma koyuyoruz. Yumurtamızı ilave ediyoruz. Biraz baharat ekliyoruz. Baharatı damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Biraz da tuz. Ekleyeceğimiz malzemeler bu kadardı. Şimdi bütün malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. İşte bu kıvamı yakalamanız gerekiyor. Artık köftelerimize şekil vermeye başlayabiliriz arkadaşlar. Şekil verme tekniğini dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Köftelerimize şekil verme işlemimiz bitti. Şimdi bir sonraki işleme, yani kızartma işlemine geçiyoruz. Tavamıza bir miktar yağ döküyoruz. Sonra köftelerimizi tavamıza diziyoruz. Tabi ocağın kısık ateşte olması gerekiyor. Yavaş yavaş kızartacağız. Köftelerimiz kızardı. Gerçekten çok lezzetli ve güzel görünüyorlar. Artık servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bavideo'da kalın.